Selamünaleyküm. Allah gecenizi hayırlı eylesin. Amin. Rabbim ömrünüzü hayırlı eylesin. Amin. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i hakkı hak, batıl batıl bilenlerden eylesin. Amin. Hakkı hak bilip hak yolunda mücadele eden, batılı batıl bilip batıla karşı cihad eden kullarından eylesin. Amin. Rabbim nerede Müslümanlara zulmedenler varsa, zulmedenlerden Müslümanların intikamını alsın. Amin. İntikamını aldırsın. Amin. O intikamı aldıracak siyasiler, askeri teşkilat nasip eylesin. Amin. Rabbim Filistin'e, Doğu Türkistan'a, Irak, Suriye, nerede Müslümanlara zulmediliyorsa hepsinde zulmedenlerden kahrı perişan eylesin. Amin. Hepsinde burunlarını sürtürsün. Amin. Nerede bir Müslümana haksızlık yapılıyorsa, adaletsizlik yapılıyorsa Cenab-ı Hak hepsinde burunlarını sürtürsün. Amin. Ecmaîn. E bugün Allah razı olsun aramızda dergahımızın halifesi Muhammed Azimi Hüseyin'i ziyaretimize gelmiş. Hem Mevlüt Kandili münasebetiyle hem de değişik tören ve çalışmalarla alakalı aramızda. O yüzden inşallah size bir selamlama konuşması yapsın. Sonra da derse geçelim inşallah.
Destur efendim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi məhtelefel melevan ve teâgabel esran ve kerrel cedidan ve estaqbelel fargadan ve belliğ ruhahu ve ervaha ehli beytihi minne tehiyyete ve selam. Başta ustadım olmak üzere tüm abiler, kardeşler, aziz canlar, dervişana herkese çok selam söylüyoruz. Çok özledik, çok çok özledik. Elhamdülillah. Gönülden, batinden daima e, birlikteyiz. Elhamdülillah. Şükürler olsun. Zahiri görüşte tekrar nasip oldu. Koşturana şükür olsun. Ustadımızın elini öpməyə, sizin ziyaretinize gelmek bize nasip oldu. İnşallah təşrif edersiniz. İran'da hizmetinizde varık. Umarım ki bu cemaat, bu aşk, bu muhabbet, bu birlik, bu dirlik, bu səfa, bu sidq, bu səxa, bu vəfa daim o qaim qılsın. Allah kəlmlərinizi e, öz kendi Nur-u Muhammedisi ilə ışıqlandırsın. İnşallah hayırlar fəth olsun, şərlər dəf olsun. Qəlblərimiz Allah'ın ismi zatı ilə pornur qılsın inşallah. Allah qorxduğumuzdan əmin, ümidimizə nail qılsın. Bundan çok e, zamanını almayayım, ustadın söhbətlerinden istifade eləmək. Eyvallah sultanım.
Ya. Allah razı olsun.
Arkadaşlar tebliğ edecekler. Zakirlerle alakalı inşallah cumartesi gün <clears throat> Mevlüt Kandili'nden önce normalde yukarıda vakıfta bir tören olacak inşallah. E, program olarak arkadaşlar tebliğ edecekler hem bayanlara hem erkeklere. E, inşallah o törende bulunmaya gayret etsin arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, daha doğrusu kendisine tebliğ edilenler. Öbür türlü de gelmek isteyenler gelebilir. Böyle bir ön giriş yapayım. Hemen hemen yaklaşık bu topraklarda iki yüz yıldır yapılmayan, hatta iki yüz yıldan daha fazladır yapılmayan bir tören yapılacak. Bu Horasani kolunun kendince bir e, kendi iç dünyasındaki kendi üç, üç iç oluşumunda bir tören. İnşallah o töreni icra edeceğiz. Bu kitaplarda rumuzlu bir şekilde yazılan ama teferruatlı bir şekilde anlatılmayan ama bu Horasani dergahının kendi iç dizaynında kendince böyle bir var olan bir şey. Tabi e, Horasanilik deyince Hüseynilikten gelir. Çünkü Horasanilik Hüseynilikten doğma, öyle söyleyelim. Yani onun ana kolu Hüseyniliktir. O yüzden kendilerince onlar böyle bir ritüeller oluşturmuşlar. O ritüeller tabi ne yazık ki Osmanlı'nın son dönemindeki kargaşadan, karışıklıktan, Osmanlı'nın son dönemindeki siyasi atmosferden ve saraya yakın değişik grupların sarayı etkisi altına almasından dolayı o ritüeller biraz terk edilmiş. Biraz böyle hani Avrupalılaşma, çağda, çağdaşlaşma adı altında o ritüelleri terk etmişler. Ve inşallah onların bir kısmını Şeyh Efendi Allah rahmet eylesin biz yalnızken bana birkaç sefer göstermişti bazı ritüelleri. Ama bunları oğlum Çorumlu Hacı Mustafa Efendi de çok yapmazdı, yaptırmazdı. İşte e, bunlarla alakalı asıl hani lazım olan şunlar filan derdi. Ama <clears throat> ondan öncesi de tabii Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'den önceki de Şeyh Efendi malum Ahiska'dan gelme. O yüzden Ahiska'dan gelince onun da o hani Horasani tavrı, tarzı oturmuş yerleşmiş onda da. Tabiri caizse ben iki yüz yıl diyorum da biraz böyle hani şey konuşuyorum.
Hani de aslında iki yüz elli üç yüz yıl diyebiliriz biz ona. E, bu topraklarda bu ritüeller, bu e, hal, tavır, tarz, makam, mevki yapılacak olan bu işlemler hep terk edilmiş. Ama bu terk edilirken kimisi korkmuş, çekinmiş, terk etmiş, kimisi e, yolun usulünü e, kaybetmiş, o yüzden terk etmiş. Sonuçta çünkü baskı, etrafının sözleri, lafları ehli sufi biraz geri adım attırmış. Ehli sufi geri adım atmaması gerekirken ne yazık ki geri adım atmışlar. Kendi zamanının, kendi mevsiminin, kendi topraklarının kendisine ait bir içtihadı olmuş. Onlar geri adım atmışlar. Şimdi bunların yeniden canlanmasını, yeniden yaşanır hale gelmesi, yeniden işlevsel hale gelmesi benim nazarımda önemli. İnşallah Azimi kardeş bununla alakalı azimle çalışmalar yapıyordu. Uzun müddetten beri benim haberim vardı çalışmalarından. Ve o çalışmalarını belli bir noktaya, belli bir hale getirdi. İnşallah bizim dergahımızın geleceği için de böyle bir e, bu bizde kalıcı bir şekilde devam edilir. Bizden sonra da her nefes, her nefis ölümü tadıcı. Herkes bu dünyada gelecek, vazifesini yapacak, gidecek. Ama iyi bir çığır açacak, ama kötü bir çığır açacak. Rabbim inşallah bizleri de sizleri de iyi çığır açan kullarından eylesin. Haklarınızı helal edin. Bizden yana da helal olsun inşallah. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife. Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhlarına ve bütün geçmiş Peygamber Efendilerimizin ruhlarına, Cihar-ı Yâri Güzin Efendilerimiz Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zinnureyn, Ali el-Murtaza radıyallahu anh Hazretlerinin ruhlarına, Aşere-i Mübeşşere'nin evlad-ı Resulullah, Zevce-i Resulullah, İmam-ı Hasan, İmam Hüseyin, yetmiş iki şühedanın, Şehid-i Kerbela'nın, bütün şühedanın, tüm ashab-ı Resulullah Hazretlerinin ruhlarına, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Maliki, İmam-ı Hanbeli ve bütün mezhep imamlarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediye edik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rifai, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid İbrahim Duseki, Şeyh Ebu'l Hasan eş-Şazeli, Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin, Şah-ı Mevlana Celaleddin Rumi, Şah-ı Hacı Bektaş Veli, Şah-ı Hacı Bayram Veli, Mehmet Muhittin Üftade Veli, Veysel Karani, Muhyiddin Arabi, Niyaz Mısri ve bütün pir ve piran efendilerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediyeledik, vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı geçmiş üstadlarımızdan Abdurrahim et-Tantevi, Abdurrahim en-Nişabi, El-Hac, El-Hafız Ebu Bekir Sıddık Çorumi, Hacı Alaydar Efendi, El-Hac Çorumlu Mustafa Anaç Efendi, Nevşehirli Hacı Abdullah Gürbüz Efendi'nin, Kaçuni dergahının, Kabbaşi dergahının ve bütün geçmiş mürşidi kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhlarına. Ya Rabbi bilhassa üstadımız Bayındırlı Hacı Mustafa Özbağ Beyefendi Hazretlerinin ruhaniyetlerine, ced ve dadalarının ruhaniyetlerine, yaşayan bütün mürşid-i kamillerin, velilerin, evliyaların, derviş kardeşlerimizin, ümmeti Muhammed'in ruhaniyetlerine, Turuk Aliye'den, akraba-ı talikatlarımızdan geçenlerin ruhlarında hediyeledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Feyzatlarını, himmetlerini, şefaatlerini, dualarını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Amin. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eftali zikir fe'lemennehu.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Hak Muhammedun Resulullah, cemi'il enbiyai vel mürselin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Amin. Destur.